Nefes burada, Bülent burada. Dün Bülent sen ne oldu? Bir anda kalktın gittin yolda bayıldın.
Hala da nefes alamıyorum ya. Biraz nefes şeyim olduğu için.
Neyin olduğu için? Ama sen bir üzüntüden, sinirden böyle oldun.
Yani birden.
Önce yukarı çıktın, eşyalarını topladın, bir anda gittin. Ne oldu?
Ya çünkü
Sen neye sinirlendin?
Hasan'ın konuşması beni sinir etti. Yalan söylemeye gerek yok. O kadar ailemle işbirliği yaptı. O kadar şey yaptı. Bir de hangi cüretle, hangi yüzle diyor ki hala da seviyorum.
Ben sana bunu söyleyeyim mi? Sana ben bir şey tek sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika.
Senin yanına gelmeyecekse bu kız nerede kalacak? Ben çocuklarımla nereye gidecek bu kız? Bana bir açıklamasını yap.
Ben de sana ne diyorum?
Benim çocuğum bu yanına gel, nereye gidecek bu kız?
Ben sana ne diyorum? Sen ne? Bu zamana kadar babalık yapmamışsın ki sen.
He? Kim yapmamış?
Babalık yapsaydın çocuğuna sahip çıkardın.
Bir tanesi desin ki, bağlası desin ki bu çocuklar babalık yapamadı.
Konuşma.
Bağlayanlar hep seni kötülüyor. Sen beni kötüleyen yok yok.
Ailem beni kötülüyor.
Bir tanesi bağlası desin ki sen adam değilsin desin bana.
Ha. Zaten adam değilsin.
Sen
Adam değilsin, adam değilsin. Zaten bir tane
adam olsan bu Aman. Ben seninle olsaydım yok mu? Şu an burada kalkmış gitmiştim biliyor musun?
Sen niye adam?
Aldatmasına rağmen ben burada
Sen adam.
kalkıp giderdi.
kalkmış gitmiştim Esra Hanım.
Niye?
Çünkü her şey kanıtlar ortaya çıktı. Yüzü, söyledik, söyledik pazar günü.
Aldattığını diyorsun sen.
Evet, ben kalkmış gitmiştim şu anda.
E sen niye gitmiyorsun?
Sen niye kalkıp gitmiyorsun?
Seni de aldatıyor.
Ben <clears throat> ben ben sadece çocuğum için buraya geldim Esra Hanım.
Çocuğun için
Ya bak bak bak.
E ama bak dün diyorsun ki
Ne hali varsa görsün.
sen sen
Esra Hanım.
Hasan, e geri dön.
böylesin.
Heh.
Şimdi şöyle bir şey yok mu? Hasan sen Allah'ını seversen dün e, nefes bana dön.
Doğru.
Ben seni istiyorum çocuğum için demedin mi sen? Sen kalkıp gitmedin bayağı da nefese dön dedin.
Ben sana
Hatta bak bu atılan iddiaların sekiz dokuz erkekle birlikte olduğu iddialarının çoğunu sen atmış olmana rağmen.
Aynen.
ben sana yani. Sinan söyleyeyim avukat Bey, Esra Hanım burada herkese söyleyeyim.
Evet.
Dün akşam yorumlarda izledim, okudum. Ben sadece amacım ne? Çünkü Bülent'ten gittiğinde annesi babası bunu kabul etmeyeceğini çok iyi biliyorum. Çünkü çocuğumla sokakta gezmesine izin vermiyorum. Çünkü başkasına gidecek zarar görecek. Amacım ne? İstanbul'da ya da Ankara'da bir ev tutarım. Orada kalır. Her ay hesabıma para yatırırım.
Hasan amacın o değil.
Bu.
Amacın seviyorum dedin ya. Sen dün ben sana sordum seviyor musun dedi. Evet seviyorum dedi.
Çünkü zarar görecek.
Zarar görecek diye değil, seviyorsun. Ben hiç erkekleri de anlamıyorum ya. Vallahi yani böyle tövbe estağfurullah, o ona gidiyor, bu buna gidiyor. Siz hala istiyorsunuz. Bu ne biçim şey be? Aa, bir insan bir sadaka, ben vallahi beni biri aldatacak da ben bir daha onun yüzüne bakmam. Bana gidecek başka kadın olacak, ben de gel dön diyeceğim.
Ben ben baştan belli söylüyorum abla, yine de söylüyorum. Seviyorum, inkar etmiyorum.
Bakın arkadaş yapmayın böyle.
Ne bu bilmiyorum. Peki Hasan sen söyle, söyle yani ne ne yapacağını düşünüyorsun Bülent'e?
Şimdi bak biz
Sen niye demin Bülent'e ben senin yerinde olsam gitmem, burada durmam dedin?
Ben giderim Esra Hanım.
Niye gitmiyorsun?
Ben mi? Ben çocuğum için de geldim.
Çocuğun için.
Anladın?
Ama çocuğunu kullanırıp da bu kızın üstüne gidiyorsun.
Çocuğum için geldim. Ya sana bir şey mi? Onu kullanarak değil.
Sen, senin derdin çocuk değil.
Benim çocuğum, benim çocuğum, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak senin derdin çocuk değil.
Benim çocuğum kalkıp da bununla beraber burada çıksa, sen yanına gitmese bile annesi kabul etmeyecek. Çünkü sokak sokak gidecek. Başkası yanına. Ben çocuğum tehlikede. Ben çocuğum tehlikede.
Tehlikede çocuğuna bu zamana kadar niye bak?
Sen yanına gitmese nereye gidecek? Söylesin.
Bu zamana kadar babalık yapmadın da şimdi çocuğun olduğu mu aklına geldi?
Desin ki şu kişi yanına gelmesin. Ne zaman yapmadım?
Yapmadın. Şimdi kalkıp burada burada kalkıp diyorsun ki çocuğu bana da vermeyin diyorsun.
Desene şu gün yapmadım diye. Sen bana dedin ki
Bunda da kalmasın, yurda verin. Böyle mi babalık?
bana, bana güvenmiyorsan yurda gitsin o zaman. Ben sana hiç güvenmiyorum.
Niye? Ben de sana güvenmiyorum.
Lan gitti kişi. Ya Sezai kötüydü.
Niye yurda veriyormuşum çocuğumu?
Tamam bir dakika. Bir dakika. Sezai kötüydü. Hadi kötü değil Sezai. Sezai gitti.
He.
Cinsiyet dedin. Ben de dedim buraya geldim. Dedim ki çocuğun ismi belli. Ramazan. Ben babasıyla konuştum. Beraberliği olmuş iki yıl. Ben bunu neden biliyorum?
Allah Allah.
Çünkü sen bana bunu söyledin.
Benim haberim yok ama senin olmuş nasıl olduysa.
Sen bana söyledin. Ben çocuğun babasının hayatını neden bileyim?
E E
Emrah'ta tamam arkadaşlar olurmuşsunuz. Ya öbürlerine saysam, Mustafa'yı saysam, Mustafa'nın dünyada umudu yok. Lan ben yanıma geliyorum, bileti yanına gidiyorum, bileti de aldatıyorsun. Daha kaç kişi var aldatı senden?
Bülent'i aldattığımı nereden biliyorsun?
Antalya'da gelirken, Antalya'da Esra Hanım, Antalya'da yanıma gelirken bir tane adamla beraber geldi.
Ben Bülent'i neden istemediğimi ben burada da açıkladım zaten.
Bana getirdi teslim etti. İstiyor.
Yalan söyleme.
Yalana bak.
Şu an yayına bağlanmak istiyor. Beraber kaldığı dair fotoğrafları var kendisinde.
İsteyen adam bunu diyor.
İki hafta boyunca Antalya sitede kaldıkları her şeyi orada ver.
Doğru mu?
Abla hani ben burada dün de söylemiştim. Hani bir arkadaşı var demiştim.
Şu anda kendisi bağlanmak istiyor Esra Hanım.
Şimdi bir dakika. Sıcak bir gelişme var. Bunu söylemem lazım. Bu arada Nefes'le e, Hasan olayını biliyorlardı herhalde. Şimdi bizim tablomuzda gözüktü ama biliyorsunuz Nefes'in aslında şu an ikinci bir evliliği var. Hala resmi evliliği devam ediyor. Sonrasında Hasan'a gidiyor. Hasan'dan da dokuz aylık bir bebeği var ve bebekle birlikte Bülent'e gidiyor. Şimdi evet şimdi Hüseyin Bey'e de bu belgeyi vereceğim. Hasan sen bir e, dava dilekçesinde bulunmuştun.
Evet, babalık davası açmıştı.
Evet ve şu anda e, davaya konu olan bu kızınız için bir kayyum atanmasına karar verilmiş.
O ne demek?
Hüseyin Bey bunu vereyim ve bunu siz açıklarsanız daha net olur.
Nasıl yani?
şimdi şöyle bana zaten ekipçe atılmıştı bu, inceledim ben.
O ne demek oluyor?
Evet.
Şimdi e, Hasan tarafından bir soybağının reddi davası ve babalık davası açılmış.
Evet.
Şimdi kanunumuz şöyle cevaz veriyor buna. Soybağının reddinde bulunabilecek kişi evlilik ilişkisi, resmi evlilik ilişkisi devam ederken nüfusta onun babası görünen kişi, yani Mustafa.
Evet. Evet.
Şimdi Mustafa Bey'den haberi alınamıyor diyorlar. E, kanun diyor ki e, resmi olarak soybağıyla bağlı olan babanın gayip olması durumunda gerçek babaya böyle bir hak tanıyor.
Evet.
Fakat mahkeme şimdi bunu bir usulen inceleyecek. Gerçekten Mustafa Bey gayip mi? Kendisinden son beş yıldır haber alınamıyor mu?
Ulaşamadığını söylüyor Nefes Hanım.
E, eğer o kanıtlanabilirse o durum, yani gayiplik durumuna hükmedilirse bu sefer dava usulden devam edecek.
Aslında davaya da gelmiyor. Evet.
Fakat eğer gayiplik durumu yoksa, babaya bu babanın bu durumdan haberi varsa ve haberdar olunabiliyorsa o açması gerekiyor bu davayı.
Peki Nefes, sen Mustafa Bey'le yani eşinle görüşüyor musun?
En son beni e, ilk pardon e, ikinci buraya çıkmamda buradan otele geçtikten sonra saat işte on iki buçuk bire geliyordu, telefonum çaldı. Yabancı bir numara. Ben sizden birisi sandım, açtım. Benim ben dedi Mustafa dedi. Hangi Mustafa dedi? Kaç tane Mustafa tanıyorsun kocan olarak dedi. Ne var dedim, ne arıyorsun dedim. Sen dedi orayı dedi bırak dedi. Esra'yı dedi. Ben dedi Müge Anlı'ya dedi çıkarım dedi. Müge'den başkasına çıkmam dedi.
Da.
Öyle söyledi.
<laughs> Orada daha iyi boş. <laughs>
Ben bilmiyorum, bana öyle söyledi. Kapat telefonu dedim.
Ya boşanacakmış yani, öyle mi?
Senin aynen Müge Anlı'ya çıkarsan boşanacakmış. Buraya gelmez dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben de kapattım telefonu.
Eğer o oraya çıkarsa biz seni oraya göndeririz.
Gülüyorum abla, vallahi bak gülüyorum.
Ya.
Tamam da
Ya
Biz konuştuk, asla boşanmam diyor Mustafa.
niye?
İstemiyormuş boşanmak.
Vallahi ben boşanmak istiyorum.
Yani konuştuğumuzda o.
Ben istemiyorum onu.
Şimdi kayyum atandı ya. Bu karar sonucu kayyum atandı ve Hasan'ın abisi kayyum olmak istiyormuş.
O ne demek oluyor? O ne demek?
yani çocuğu
Evet Esra haberim.
Yani çocuğun haklarını koruyacak kişi demek.
velayet.
Çocuğun haklarını korumak için Hasan'ın abisi kayyum olmak istiyormuş.
Yani e, çocuğu almak istiyor.
Haklarını korumak istiyor. Evet.
Asla vermem.
Ne diyorsun bu konuya?
Asla. Asla.
Sen istediğin kadar Nefes. İstediğin kadar kendini yırt.
Asla.
İstediğin kadar kendini parçalama.
Beni döven daha düne kadar karnıma tekme atıp da aldıracaksın bu çocuğu bilmem ne yaptın geldin de benim karşıma yamadın deyip adam şimdi benim çocuğuma mı el koymak istiyor?
Ya ya bana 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 bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ya ya sen nasıl koruyorsun çocuğumu? Desin ki ben çocuğumu böyle koruyorum de ya.
Senin abin nasıl koruyacak ya? Beni delilendirmeyin ha.
Ya Bülent'in ailesi aradı konuştu ya. Ailesi bak beni arayan bak bir tanesi arasın ya.
Senin ailen nasıl koruyacak?
Burada Türkiye sesleniyorum.
Vermiyorum çocuk mucuk.
Esra ben burada Türkiye sesleniyorum.
Görmek isteyen görür, vermiyorum.
Beni tanıyan çok. Bir tanesi desin ki Hasan böyle insan desin ya. Ya ben insanım, sen insansın. Değil mi? Sen her zaman insansın.
Sana çocuk mucuk yok.
Seni alkışlıyorum.
Hele o aile, hele de o abine hiç çocuk yok.
Seni alkışlıyorum. Gittin o kadar kişi hepsi kötü.
Vermem. Bak bana çocuk için gelmeyin.
Sen iyisin.
Kimse gelmesin.
Niye?
Ben çocuğumu vermem.
Niye? Diğer çocuklar niye götürdün verdin?
Senin abin kim ya? Kendi çocuklarına bak.
Evine geçiniyor.
Şehir gezmiyor.
Bak beni kaldırma ayağa.
Ya kalksan ne yapacaksın?
Vermem dedim. Bak kaldırma beni ayağa.
Kalksan ne yapacaksın? Kalk. Kalk döv.
Vermem dedim bak çocuk.
Kalk elini kaldır.
Çocuk için bana gelmeyin.
Ben çocuğumu bana bana çocuğumu vermek zorundasın.
Bana çocuk için gelmeyin. Sana var ya, sana o çocuk değil bak sana görme hakkı da veriyordum.
Anladın mı? Evet. Vermek zorunda.
O çocuğun saçını, telini bile göremeyeceksiniz.
Ya istediğin kadar. Evet. Duyuyorsunuz tehditleri. Duyuyorsunuz.
Ne tehdit ediyorum ya?
Ya sen şu an yaptığın tehdit.
Ne tehdidi ya?
Bu sen benim çocuğumu ayıramazsın.
Çalışıyorsunuz.
Anladın mı?
Allah Allah.
İl gezdiremezsin.
Baba ol da sahip çık o zaman.
Sen anne ol.
Kaç gündür buradasın?
Sen de anne ol da çocuklarına sahip çık.
Kaç gündür buradasın? Niye o zaman bezi maması var mı diye sordurtmuyorsun?
Çocuklarına sahip çık. Çocuklarına. Beş tane evlada sahip çık. Kalkıp da koca peşine koş. Adam peşine gidin şimdi oğlum. Arkana dön, bak sayarsın.
Allah Allah. Sekiz mi orası?
Say. Say ya.
Sen kendine bak.
Ya sen daha sayma bile yok lan.
Allah Allah. Kaç gündür buradasın.
Sayman bile yok. He.
Buradaki insanları arayıp da diyebilirsin. Benim çocuğum o kadının yanında bezi, maması bir ihtiyacı var mı diye sorabilirsin.
Do doğru. Doğru. Doğru.
Niye karşılamıyorsun?
Niye karşılayayım? Niye karşılayayım?
Bu mu?
Karşılamam. Yanında niye duruyor o zaman?
O zaman bana çocuğum demeyeceksin.
O zaman niye duruyor yanında?
Esra abla duydun değil mi? Karşılamam dedi.
Karşılaması lazım.
Karşılamam.
O zaman bana o
Yine de çocukların ihtiyacını karşılaman lazım Hasan.
Karşılamam Esra Hanım. Çünkü yanında duruyorsa, ben babası diye seviyorum diyorsa karşılasın.
zaman bana demeyecek. Benim çocuğum demeyecek.
Niye karşılamıyor?
O zaman senin derdin çocuk değil, senin derdin nefes.
Aynen.
Yok diyor ya sen ben her şeyle karşılarım ederim. O zaman karşılasın sen. Bana gerek yok o zaman.
Ama sen benim çocuğum diyorsan onu karşılaman lazım. Mamasını
Ben
Kaç
alman lazım, bezini
karşılıyordum.
gündür burada ya?
Ben karşılıyordum.
alman lazım.
Kalkıp da ben her yere engellemesi değil.
Kaç gündür burada Esra abla istese diyeme, diyemez mi abla?
Annesini arıyorum.
Tek tek konuşun. Heh.
Annesini arıyorum. Annesine ulaşayım ki masa telefonu açsın. Bir ihtiyacı var mı diye. Annesi telefonlarıma bakmıyor. Niye bakmıyor? Bu zamana kadar arayıp arayıp duran kadın niye açmıyor telefonlarımı? Bunu arıyorum engelli. Bülent'i arıyorum telefona ulaşılmıyor. Bülent'in
Ben telefon
Engelli,
eniştesini arıyorum.
kullanmıyorum.
Bülent'in eniştesini arıyorum.
engelli ama bana bak. Sen engellisin ama engel çağrın bana düşüyor.
Dur. Niye dönüş yapmıyorsun? Niye dönüş yapmıyorsun? Bana bunu söyle, niye dönüş yapmıyorsun?
Niye dönüş yapayım?
Yapmak zorundasın.
Allah Allah. Sen mesaj bile atsan bir ihtiyacınız var mı diye o engelli mesajı bile geliyor bana, kusura bakma.
O zaman bana demeyeceksin ki, bana o zaman bana demeyeceksin. O zaman o zaman bana demeyecek ki çocuğuna yardım etmiyor demeyeceksin.
O kadar küfür yazmayı, tehdit etmeleri biliyorsun.
Ya dokümanlarım var.
Bunu mu söyleyemiyorsun?
Dokümanlar evde sana para gönderme hepsi elimde. Hesap numaralar hepsi bende.
Allah Allah. Ee,
Hasan sen ne istiyorsun?
Ben Esra, ben benim
bunun amacı çocuk değil abla.
Ne amacı?
amacım ben çocuğumu bana versin.
Bunun amacı beni kandırıp buradan götürüp abisiyle bir olup beni öldürmek.
Evet.
Abla ben bunu sana baştan beri söylüyorum.
Esra Hanım, ben bunu tek sen geldin
Şimdi o zaman hemen abisini bir dakika. Abisini alalım. Mehmet Bey.
Merhaba Esra Hanım.
Merhabalar. Nefes'in söylediklerini duyuyorsunuz değil mi Mehmet Bey?
Yayınlar. Evet duyuyorum Esra Hanım.
Diyor ki aslında diyor e, Hasan'ın niyeti beni abisiyle bir olup barışma vaadiyle kandırıp beni öldürtmek diyor. Böyle bir şey konuştunuz mu siz hiç?
Esra Hanım biz nefesle barışma gibi bir şeyimiz zaten yok. Biz nefesle barışacağız diye bir şey söylemiyoruz.
Nefesle değil Hasan'la.
Hasan'la biz hayır kesinlikle öyle bir şey yok.
Evet.
Hasan barışmak istedi ya dün.
Bizim evimizde bir seneye yakın ben ona bir fiske dahi vurmuşluğum yoktur.
Tabii tabii.
Ne oldu söyle.
Vurdun da vurmadım diyorsunuz. İşte
Bir şey, şehir şehir.
abla yapıyorlar, yapmadım diyorlar.
Tamam.
Ben yarın üstü üstü karakola gidip sana...
Hayır. Bak ama şehir öyle söylemeyin. Şimdi ee, sen Hasan, dün dedi ki Hasan bize, ben dedi Nefes'le barışmak istiyorum. Onu da hani birlikte biz hayat kuralım, güvenilecek şekle gelsin. O da Nefes de diyor ki beni diyor böyle barışma vaadiyle kandırıp eve alacak, sonrasında abisiyle birlikte beni öldürecekler.
Yok Esra Hanım. Bu tamamen Nefes Hanım'ın kendince uydurmacaları. Bizim öyle hiçbir niyetimiz olmadı.
Tabii uydurmacalarım.
Bizim yani Nefes'le bir barıştırma ya da Adana'ya çekme gibi bir taraftarımız da yok. Hatta mümkünse Adana'ya hiç gelmez.
Ay gelmem zaten, korkma.
Gelmez. Ben senden korktuğum korktuğum yok.
Senin kardeşin benim ayağıma geliyor.
Biz kendimizden korkuyoruz.
O zaman senin kardeşin de benim
Senin gibi bir
Benim çocuğum, benim çocuğum sen yanında diye ben geliyorum ha.
arkamda dolaşmasın.
Yok sen yüzünü görmeye meraklı değilim.
Tabii canım, geldiklerinde sarılmalar,
Merak etme. He.
düşmanla
Senin yanında diye ben
barışmalım, barışalım
kara gözle hiç meraklı
kalkıp sen yanına
diyenler
değilik Nefes.
geliyorum.
kimdi acaba? Başka bir Hasan mı var burada?
He. Ben ölseydim.
Bir dakika ha Mehmet Bey, bir dakika Nefes, bir şunu soracağım ben Nefes'e. Nerede elini tutuyor, öpmeye çalışıyor ya?
Buraya ilk başvurmadan önce Aydın'a gelmişti.
Evet.
O zaman yapmıyor muydu? Kendine şahittin.
Ya sokulmaya çalışıyordu, benim yanımda yapamıyordu.
Sarılmaya çalışıyordu, öpmeye kalkıyordu, barışalım diyordu.
Şimdi Bülent,
Ben hep bunu
Bak
bak Bülent.
itikliyordum böyle, istemiyorum
benim yanımda yapmıyordu.
Bülent yalan söylemeye bakma.
diyordum.
Onu göze bakarak konuşma.
Benim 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 yanımda yapmadın.
Yalan söyleme. Tamam mı? Bak.
Bak diyorum. Benim yanımda yapmadın.
He, nasıl yaptım o zaman? Nasıl yaptın düşününde?
Benim yanımda yapmadın diyorum bak. İnkar etmiyorum. Ama markete, markete gittiğinizde onu bilemem.
yirmi dört saat senin yanındaydı. Ben bununla ben ben bununla markete
Markete hiç baş başa gitmedik ki.
Gittiniz markete.
hiç baş başa gitmedim.
Hiç gittik mi? Hayır
Su almaya
Hiç gitmedim.
gitmedik.
su almaya gittiniz.
Hayatta gitmedim.
Su, suyla dondurma almaya gittiniz.
Hayır.
Hayatta gitmedim. Ben bununla hayatta markete girmedim.
Şey diyor.
Ben
Sadece
Bir dakika ya, ben bir şey anlamıyorum.
seninle gittim.
Siz ikiniz ayrı ayrı adam niye birlikte markete gidiyorsunuz? O seni aldatıyor, ona gidiyor, o ona gidiyor. Siz niye birlikte markete gidiyorsunuz, aynı evde kalıyorsunuz?
Yo, o zaman bilmiyordum işte bunlar abi kardeş ilişkisi sanıyordum ama ciddi öğrenince buraya çıktım geldim.
Ne abi kardeş ilişkisi canım?
Çünkü bana öyle dediler kendileri.
Gencecik adam ne abi kardeş olur mu ya? Sen de buna inandın mı?
Çünkü Esra hatta o gün yayına bakla ne dedi? Biz abi kardeş ilişkisi yaptık. Asla mesela dellenmesin diye hatta size burada söylemişlerdi.
Ya ben
Tamam onu biliyorum da ben seni kandırmışlar ama yani böyle bir şey de inanıl, inanılmayacak şeyler var hayatta.
ben söylemeyi istemedim.
ben söylemek istiyordum. Yine diyordum.
Hı hı.
Ama hep diyor ki söyleme diyordu. Ben yine diyorum bak.
Ben söylettirmedim. Yalana gerek yok. Ben dedim söyleme.
Neden?
İstemedim. Çünkü biliyorum başıma bela olacağını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.